Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, başkanlık ettiği kabine toplantısı sonrasında açıklamalarda bulundu. İşte Erdoğan'ın açıklamalarından satır başları. Enflasyonun hala yüksek oranlarda seyretmesi bizim çabalarımızı sekteye uğratıyor. Bilhassa emeklilerimizin sıkıntılarını biliyoruz. Emeklilerimizi rahatlatacak yeni bir karar aldık. Emeklilerimize bir defaya mahsus 5000 TL ödeme yapma kararı aldık. Emekli olup çalışanlar bunun dışında kalacak. Kasım ayının ilk yarısında hesaplara yatacak. Emekli maaşlarıyla ilgili kararımızı da yılbaşında görüşeceğiz. Konut ve kira sektöründe adil, dürüst, özenli ve makul şekilde hareket etmeyerek piyasanın dengesini bozan, fahiş fiyat artışlarına yol açan kişi ve kurumlara yönelik ağır yaptırımlar getiriyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ülkemizi, kronik baş ağrısı olan faiz, kur, enflasyon üçgenine sıkıştırma gayretlerini bir kez daha boşa çıkartmakta kararlıyız, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, sınırlarımızda ne tek bir teröristin barınmasına ne de bir terör koridoru kurulmasına asla müsaade etmeyeceğiz ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Irak ve Suriye'nin kuzeyinde 1 Ekim'den itibaren gerçekleştirilen operasyonlar sonucunda toplam 194 hedef imha edildiği ve 162 terörist etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.